Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu Lisabon şehrinden güzel görüntülerini, harika birbirinden ötesi fotoğraflarını ve videosunu paylaştı arkadaşlar. Muhteşem tatil görüntülerini sizlere aktarmak için geldim. Afra Saraçoğlu'nun olağanüstü özel paylaşımı arkadaşlar. Güzel. Sizler de nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun tatil görüntüleri işte birbirinden harika fotoğraflar arkadaşlar. Anında sizler için paylaştım. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız Afra Saraçoğlu hayranlarında kanalıma bekliyorum. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.